Bir şiir sorusu söz sanatları ile ilgili bir soru. Hangisi başvurulmamıştır diyor. Yani olmayan sanatı soruyor. O zaman biz şiiri okudukça gördüğümüz sanatları elersek cevaba çok daha hızlı ulaşacağız. Başlayalım. Sen gideli buradan kuşlar uçmaz oldu. Gittin de gelmedin güller açmaz oldu. Hay yavrum hay. Abartmış biraz değil mi? Ama bir de şurada kelimeler var bak. Gitmek, gelmek. Biri gitmek, biri gelmek. Bunlar da karşıt zıtlık anlamını içeren kelimeler. Hemen ikisini birinci dizede neredeyse eledik. Devam ediyorum. Tez gel yarim, tez gel dedim. Tez gel kurbanın olam. Gözüm bulutlarda hep seni arar oldu. Yokluğun kor gibi. Gönlümü yakar oldu. Kor gibi ne? Benzetme. Bunu da eledik. Cevabımız Denizli. Anladık. Şimdilik anladık. Ama tamamını okuyoruz değil mi? Bakalım gerçekten de bir konuşturma yok mu? Çünkü niye biz zirveyi hedefledik? Kurudu gözyaşlarım içime akar oldu. Tez gel yarım tez gel. Tez gel kurbanın olam. Gözüm bulutlarda hep seni arar oldu. Bulut, yağmur konuşsaydı ya da bir hayvan konuşsaydı konuşturma var derdik ama hiçbirini konuşturmamış. Cevap Denizli.